Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Floki üzerine konuşacağız. Floki'de önemli hamleler var. Genel kriptoda da önemli gelişmeler var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Bunun öncesinde kanalımıza abone olup bana destek olmayı unutmayın. Destekleriniz, like'larınız, beğenileriniz benim için çok fazla değerli arkadaşlar. Sizler için özel videolar çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Floki fiyatlarına baktığımızda son zamanlarda dalgalı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu dalgalı ilerleme bizler için fazlasıyla önemli. Yatayda ilerledikten sonra bir patlama yapmaya her zaman hazır bir coin Floki arkadaşlar. Bunu zaten buralarda da görüyoruz. Yatayda ilerlerken tekrardan fiyatlarının uçtuğunu, tekrardan yataya bağladığını görüyoruz. Floki zaten altyapı çalışmaları olarak fazlasıyla pozitif durumda da ilerliyor. Bunların detaylarına bakmadan önce hemen şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de zaten hedefimizin 30.000 olduğunu sizlere söylemiştik. Bugün itibariyle de fiyatlar 29.200'e kadar bir iğnelenme ile geldi arkadaşlar. 29.200 iğnelenmesini kırdığı takdirde de bizler için adım adım yükseliş geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle Burger King'in attığına bak, bir tweet'e bakalım. Sıracağım Floki nedir diye bir tweet atıyor arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere Floki çok fazla adımlar atmıştı. Real Madrid'in resmi müsabakalarında kenarda reklam panolarında bile reklamları vardı. Şimdi de Burger King'le bir anlaşma mı geliyor diye bir düşünce içerisine girmişken hemen Floki resmi tweet'i bizlere yapıştırıyor arkadaşlar. Burger King UK eğlenceli Twitter şakasında en iyi Doge oldu. Floki'nin misyonu dünyanın en bilen ve en çok kullanılan kripto ve para birimi olmaktır. Burger King bizim için ciddi bir iş yaptığımızı bilir diyerekten bir açıklama yapılmış durumda arkadaşlar. Tabii ki Floki'nin böyle önemli isimlerle piyasaya kendini duyurması, piyasaya kendini pazarlaması bizler için de fazlasıyla önemli. Hem kendi adını duyurmuş oluyor hem de alımlarla birlikte fiyatlara pozitif etkilerin daha da yansımasına sebep oluyor ki Floki zaten Elon Musk'ın tweetiyle, Doge tweetiyle birlikte de önemli hareketlenmeler yapmıştı. Floki son zamanlarda piyasada kendini en çok duyuran coinlerden bir tanesi olduğunu belirtebiliriz. Baktığımız zamanda da arkadaşlar Burger King Floki'ni oynak Twitter Banter'da en iyi Doge olarak taçlandırıyor diyerekten bir açıklama yapılmış durumda. Ve gördüğünüz gibi Burger King'in Floki'yi her meme kripto paralı birimleri kabul etmeyi ciddi olarak düşünüp düşünmeyeceği henüz belli olmasa da borsada şüphesiz heyecan yarattı ve meme coin olarak çektiğini de zaten belirtmiş durumda arkadaşlar. Floki sadece bizlerin değil bütün dünyanın ilgisini çekmiş ve adını duyurmuş durumda söyleyebiliriz. Ekstra olarak da baktığımızda arkadaşlar Love kullanıcı adlı bir kullanıcının Floki istiyor musunuz? Listelenmek için Binance'de bu yıl Nisan'da diyerekten bir açıklama yapılmış durumda. Bu da tabii ki akıllarda soru işaretleri bırakmış durumda arkadaşlar. Bu tweetin ne kadar doğru olduğu henüz bilinmese de Binance tarafından zaten Floki listelenmesi bekleniyordu. Tabii ki Binance tarafından bu listelenmenin gelip gelmeyeceği de bizler için fazlasıyla önemli olacak. Çünkü Floki Binance tarafında listelendiği takdirde ben Olarak fazlasıyla büyük bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar ki Binance bildiğiniz üzere dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi ve bu Floki'yi listelemesi de bizler için büyük bir adım olacaktır diye düşünüyorum. Floki'de gelişmeler bu yönde arkadaşlar. Yine genel kriptoda, Floki'de ve diğer coinlerde de önemli gelişmeler, bilgiler oldukça sizlere sunmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.